Türkiye'nin sınır dışı harekatıyla temizlediği bölgeye Rusya geldi kondu. Son günlerde büyük bir askeri sevkiyat yapıyorlar. Rusya'nın bu hareketi Türkiye ile ipleri gerecek cinsten. Olacaklara hazır mısınız? ABD'deki Biden yönetimiyle birlikte Suriye'de hareketlilik var. Rusya ve Esed, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin arındırdığı El Baba son 2 gün içinde 300'den fazla askeri araç ve 1200 milis sevk etti. Türkiye, İran ve Rusya heyetleri Soçi'de buluştuktan sonra gelen sevkiyat dikkat çekti. Suriye Milli Ordusu Sözcüsü Yusuf Hamut tetikte olduklarını söyledi. Soçi'de önceki gün bir araya gelen Astana garantörleri Türkiye, İran ve Rusya heyetleri Suriye'de ateşkesin devamı yönünde irade ortaya koysa da El Bab, Serablus hattında askeri hareketlilik alarm veriyor. Haftalardır bölgedeki bazı noktaları vuran Esed rejimi ve Rusya destekli milisler son birkaç gün içinde El Bab'a büyük askeri sevkiyatlar gerçekleştirdi. İdlib'in güneyindeki Maret el-Numan kenti ve Hama'nın batı kırsalındaki bölgelerden çıkan güçler Tadef kasabası yakınlarındaki El-Ovaişiye köyüne geldi. Askeri hareketliliği yakından takip ettiklerini söyleyen Suriye Milli Ordusu resmi sözcüsü Yusuf Hamut sevkiyatları doğruladı. Rusya'ya bağlı Tuğgeneral Suheyl Hasan liderliğindeki güçlerle Tuğgeneral Salih Al-Abdullah liderliğindeki yeni kurulan Tugay'ın sevkiyatına ilişkin görüntüler Arap basınında da yer aldı. Yerel kaynaklar son konvoyun tanklar, çeşitli sahra topları, grad rampaları ve zırhlı personel taşıyıcılar olmak üzere 300'den fazla askeri araçtan oluştuğunu belirtti. Uçak savarların da bulunduğu sevkiyatla birlikte bölgeye yaklaşık 1200 asker ya da milis geldi. Rusya bir süredir bölgede kendisine yeni milis gücü kuruyordu. Ağırlıklı olarak Suriyelilerden oluşan grubu Tuğgeneral Salih Al-Abdullah komuta ediyor. Bu grubun ilk görev yeri olarak Türkiye ve Suriyeli muhaliflerin kontrolündeki El Bab civarına gönderilmesi de dikkat çekici. İsrail yönetimi Rusya'dan Suriye ile bağlantılı insani bir konuda yardımcı olmasını istedi. İsrail kabinesinin de Rusya'nın koordinesine yardımcı olduğu Suriye ile bağlantılı gizli bir insani konu için dün akşam acil olarak toplandığı ifade edildi. İsrail yönetiminin Rusya'dan Suriye ile bağlantılı insani bir konuda yardımcı olmasını istediği bildirildi. Yerel basında çıkan haberde, Tel Aviv yönetiminin Rusya'dan yardımcı olması için ricacı olduğu insani konunun detayına ilişkin bilgi bulunmadığı belirtildi. İsrail kabinesinin de Rusya'nın koordinesine yardımcı olduğu Suriye ile bağlantılı gizli bir insani konuyu ele almak için dün akşam acil olarak toplandığı ifade edildi.
Basına bilgi sızdırılmasının önüne geçilmesi için toplantı öncesi kabine üyelerine gizlilik belgesi imzalatıldığı kaydedildi. Yaklaşık bir saat süren toplantının ardından herhangi bir açıklama yapılmadı. Öte yandan haberde İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le Savunma Bakanı Benny Gantz ve Dışişleri Bakanı Gabi Askenazi'nin de Rus mevkidaşlarıyla geçen hafta telefonda görüştüğüne dikkat çekildi. Birinci Lübnan Savaşı'nda 11 Haziran 1982'de Lübnan'ın güneyindeki Yakup Sultan Köyü'nde yaşanan çatışmada kaybolan 5 İsrail askerinden biri olan Zakari Baumer'in ceset kalıntıları Rus güçleri tarafından 2019'da Suriye'de bulunmuştu. Baumer'e ait kalıntılar Nisan 2019'da Rusya üzerinden İsrail'e getirilmişti. Birinci Lübnan Savaşı sırasında kaybolan ve kendilerinden haber alınamayan 5 İsrail askerinden ikisinin cesetleri savaştan birkaç yıl sonra ülkelerine gönderilmişti. Hmeymim hava üssünün kapasitesinin artırıldığı iddia edildi. ABD'nin ise Deir ez-Zor'da yeni hava üssü inşa ettiği öne sürüldü. Batılı kaynaklar Rusya'nın Hmeymim hava üssü pistini stratejik bombardıman uçaklarını kabul edebilecek şekilde uzattığını bildirirken, Rusya'ya yakın kaynaklarsa ABD'nin Deir ez-Zor bölgesinde yeni hava üssü kurma çalışmaları başlattığını duyurdu. Suriye ile Doğu Akdeniz bölgesinde hava üstünlüğünü sağlama yarışında ilk adımın Rusya tarafından atıldığını dün The Drive yayını duyurdu. Ticari uydu çekimleri yapan Planet Labs şirketinden aldığı Hmeymim Rus askeri üssü görüntülerini yayınlayan The Drive, Rusya sessiz sedasız Suriye'deki Hmeymim hava üssünün iki pistinden birini 300-500 metre uzatarak toplam uzunluğu 3.2 kilometreye ulaştırdı. Yeni uzunluk yakın zamanda buraya stratejik bombardıman uçakları Tu-22MS, Tu-95MS ve Tu-160'ların inebileceği anlamına geliyor. Ayrıca yeni pist Rusya tarafından kullanılan dünyanın en büyük nakliye uçağı AN-124 için de uygun hale geliyor. Hmeymim üssünün genişletilmesi askeri bakımdan sadece Suriye hava sahasını değil, tüm Doğu Akdeniz bölgesini de ilgilendiriyor. Elden geçirilen Suriye'deki Rus hava üssünü ayrıca savaş gemisi avcısı Tu-124 uçakları da konuşlandırılabilecek. Bu uçaklar sayesinde Rusya en azından Doğu Akdeniz bölgesinde havadan deniz trafiğini de kontrolü altına alabilecek tespitinde bulundu. Rusya ise Suriye'de hava üstünlüğü için ABD'nin de yeni adımlar attığını duyurdu. Rus Lenta.ru haber sitesi Suriye'deki kaynaklara dayanarak Amerika'nın ülkenin doğusundaki Deir ez-Zor bölgesinde Al Omar petrol yatakları yakınına yeni hava üssü kurmaya başladığını duyurdu. ABD'nin burada kuracağı hava üssünün 1.4 kilometre uzunluğunda piste sahip olacağı belirtildi. Rusya ve İsrail, Suriye başta olmak üzere birçok dosyada farklı politikalar yürütüyorlar. Ancak iki ülke arasındaki ilişkiler bu farklılıklardan etkilenmediği gibi son birkaç yıldır dikkat çekici yoğunlukta ilerliyor. ABD ile de çok boyutlu yakın ilişkileri olan İsrail'in Rusya ile zaten var olan ilişkilerini çeşitlendirip derinleştirmesi son birkaç yılda birçok kazanım elde etmesini sağladı.
Ancak ABD'de başkanlık seçimleri yarışının başlamasıyla birlikte İsrail'in gerek Trump döneminde elde ettiği kazanımların akıbetine ve gerekse hem Rusya hem de ABD ile ilişkileri sayesinde dengeye oturtmaya çalıştığı bölgeye dair politikalarının gidişatına ilişkin tartışmalar başladı. Uzmanlar arasında İsrail açısından Biden döneminin Trump dönemi kadar rahat ve verimli olmayacağı konusunda neredeyse bir fikir birliği vardı. Ki Biden göreve başlayalı neredeyse bir ay olmasına rağmen hala Netanyahu'yu aramadığı gibi İsrail'i rahatlatmaktan uzak sayılabilecek açıklamalar da yapıyor. Bu duruma ilişkin Netanyahu'nun Biden'la İran ve Filistin konularında farklı düşünüyoruz şeklindeki ifadeleri ABD-İsrail ilişkilerinin en azından İsrail açısından zorlayıcı olacağını da gösteriyor. Elbette Trump döneminde Tel Aviv'den Kudüs'e taşınan ABD elçiliğinin geri taşınması veya ABD'nin İran'la ilişkilerini radikal bir şekilde iyileştirmesi beklenmiyor. Ancak Biden'ın İran'la nükleer anlaşmaya belli şartlar çerçevesinde geri dönmeye istekli olması İsrail açısından oldukça rahatsız edici. İran'ın ekonomik ve siyasi açıdan izole edilmesinin görünürdeki en önemli gerekçesinin nükleer çalışmalar olduğu düşünüldüğünde, İsrail, Biden'ın bu niyetini İran'a yönelik ambargoların hafifletilmesi, diplomatik kanalların açılması, velhasıl İran'ın zor şartlar altında da olsa tekrar sahneye çıkışı olarak değerlendiriyor. Filistin konusunda da Biden yönetimi iki devletli çözüme odaklanacak gibi görünüyor. Trump döneminde bu çözüm rafa kaldırılmıştı. Bunun yerine Gazze'den Batı Şeria'ya kadar zaten küçük parçalar halinde İsrail yerleşim birimleri içine sıkışmış durumda olan Filistinlileri boğacak yüzyılın planı olarak adlandırılan yeni bir yol haritası gündeme getirilmişti. Bölgedeki tanıtımının bizzat Trump'ın damadı Kushner tarafından yürütüldüğü bu plana ek olarak ABD Filistinlilere sağlık ve eğitim sunan Birleşmiş Milletler'in ilgili ajanslarına ABD'nin yardım payını kesmek gibi adımlar da atmıştı. Siyasi açıdan Filistin hareketlerinin yok sayıldığı bu planın tek başına başarılı olma şansı yoktu. Ancak Filistin meselesinin yükünü daha fazla çekmek istemeyen bölge ülkelerinin tavırları ve İsrail'le normalleşme süreçlerinin zemininin hazırlanıyor olması gibi gelişmeler de Filistin dosyasının İsrail lehine boğulmasını hızlandırıyordu. Biden ekibinden gelen açıklamalar, Trump döneminde Filistin konusunda İsrail'in elde ettiği kazanımlardan taviz vermeye zorlanmasa bile yüzyılın planı adı verilen yol haritasının rafa kaldırılacağını ve tekrar Filistin siyasi hareketlerinin de tanındığı bir sürecin başladığını gösteriyor. İsrail, Biden yönetimindeki ABD ile ilişkilerin seyrini kestirmeye çalışırken Rusya ile temasları daha da yoğunlaştı. Son olarak Rusya Devlet Başkanı Putin ve İsrail lideri Netanyahu'nun video konferans yoluyla görüştüğü duyuruldu. Görüşmelerin bölgedeki gelişmelerin, Suriye'deki insani durumun vesaire değerlendirilmesi için gerçekleştirildiği açıklandı.
İçeriye ilişkin henüz yorumlardan daha fazlası sızmadı. Ancak özellikle İran'ın Suriye'deki varlığını kendine tehdit sayan ve bu gerekçeyle sık sık Suriye'ye yönelik hava saldırıları düzenleyen İsrail'in Rusya ve İran konusunu görüştüğü konusundaki yorumlar ağırlıkta. Bu çerçevede Biden döneminde İran üzerinde istediği düzeyde baskı yapamayacağını düşünen İsrail'in Rusya'yı bu konuda ikna etmeye çalıştığı dile getiriliyor. Rusya'nın İran'ın Suriye'deki varlığını tek başına ve sadece İsrail'in talebiyle sona erdirmeyeceği ya da erdiremeyeceği de açık, ancak gerek Golan Tepeleri gerekse ekonomik kriz gibi sebeplerle Şam'ın Rusya'nın taleplerine daha açık olduğu yönünde yorumlar da var. Özellikle Arap ülkelerinin önemli bir kısmıyla ilişkilerini normalleştiren İsrail'in Suriye'ye yönelik blokajını sıkılaştırması ve Suriye içindeki durumu daha da kötüleştirmesi mümkün. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.